İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün haşhaşlı gömbe yapıyoruz. Haşhaşlı nokul da diyebiliriz. Şimdi bir küçük mayayı sekiz bardak unun üzerine koyduk. Bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker, Arkadaşlar burada bir püf noktası var. Tuzu direkt mayayla buluşturmuyoruz. Unun üzerine serpiyoruz. Tuzla maya karışırsa mayanın e, mayalanma özelliği kayboluyor. Onun için şeker ve maya karışacak sıvılarla. Burada da haşhaşımızı pekmez ve sıvı yağla karıştırdım. Şimdi ele yapışmayan e, orta yumuşaklıkta bir hamur elde edeceğiz. Yani suyun dışında e, süt kullandık. Sütün yanında yetmediği zaman ılık su kullanacağız. Bu haşhaşlı gömbe Isparta yöresinin bir yiyeceği. Yani başka yerlerde de haşhaşlı yapılıyor ama bizimkinin özelliği tatlı olması. E, tatlandırıcı olarak da pekmez kullanıyoruz. Özellikle bayramlarda, özel günlerde yapılan bir yiyecek. Aynısını tahinle de yapabiliriz. Tahin ve cevizle. O da çok güzel oluyor. Bu haşhaşlı nokul. Diğerine de cevizli tahinli nokul deniyor.
Ayrıca şeker yerine pekmez kullanılması hem sağlıklı hem de çocuklarımız için çok besleyici. Biraz daha su verebiliriz. Yani biz yöre olarak tuzlu olanına çok alışık değiliz. Yaptığımızda illa tatlı olması gerekiyor. Hamurumuz oldu arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatıp bir yarım saat dinlendireceğiz. Daha sonra hamurumuzu açıp haşhaşla buluşturacağız.
Evet, şimdi açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eskiden tabii köylerde fırın yok her yerde. Onun için benim babaannem bunu gömbe tenceresi vardı onun. Sadece onda pişirirdi ocakta. Tabii fırını olan yerlerde fırında pişiriliyor.
Yani bizim bayram sofralarının vazgeçilmezidir. Gelen misafirlere ikram olarak. Artık haşhaş her yerde rahatlıkla bulunabiliyor. Marketlerde. Tabii bu benim haşhaşım memleketten geldi. Kokusu çok güzel, mis gibi kokuyor. Şimdi tekrar aynen rulo yapıyoruz arkadaşlar. Burası sıkışık oldu. Tamam, bunlar da mayalanınca hepsi dolar zaten. Şimdi üzerine çok az pekmezle birkaç damla sütü karıştırıp üzerine süreceğim.
Pekmez ve süt sürüyoruz arkadaşlar. Enerji <laughs> dolu bu çörekler. Çocuklarınız okuldan gelince ikram edebilirsiniz. Misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Evet, bu kadar. Şimdi yarım saat tepsi mayası gelince iki yüz derecede fırında pişireceğiz. Arkadaşlar şimdi iki yüz derecede fırına veriyoruz. Daha sonra pişince tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi haşhaşlı nokulumuz hazır. Fırından şimdi çıktı. Ne kadar güzel kabardı. Görüyorsunuz, neredeyse tepsiden taşıyor. İnşallah deneyenlere de afiyet olsun. Biz de çayla, dostlarla güzel bir şekilde tüketelim.